Oğlu Mutfakta programına hoş geldiniz diyorum. Merhabalar, nasılsınız? Şimdi biz sizlere çok özel bir sos yapacağız. Halamın Oğlu programına hoş geldiniz. Mutfaktan mutfağa, gönüllerden gönüle girmeye devam ediyoruz. Evet, şu anda sosumuzun hazırlıklarını yaparken sizlere hazırlıklarında neler yaptığımı tek tek anlatacağım. Burada sarımsaklarımızı hazırladık. Şurada kırmızı biberimiz var ve tuzumuz içinde olmak üzere. Bir yudum çayımdan alıyorum. Sevgiler halamın oğlu. Anladın mı? Şimdi bu sarımsaklarımızı ince ince böyle kıydıktan sonra görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunu hemen bir bol tavamıza alıyoruz. Ocağımıza koyuyoruz. Ocağımıza koyduk. Hemen buradan hafif zeytinyağımız reklam olsun. Sırrım. Benim sırrım işte bu. Halamın oğlu, anladın mı? Dallamalık yapma. Anladıysan anladım de. Kafa salla.